Merhaba Haber Bizde kanalının muhteşem izleyicileri, yine çok güzel bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımın değerli izleyicileri, sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesabında yaptığı muhteşem görüntülerle seyirci karşısına çıktı. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilerek, beğenilerek izlenen Sıla Türkoğlu oynadığı dizide Kızılcık Şerbeti adlı dizide canlandıracağı Doğa karakteriyle seyirci karşısına çıkacak. Emanet dizisinde 2 sezon devam ettikten sonra yeni bir diziye, Kızılcık Şerbeti dizisine başlayacak olan Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör'le beraber canlandıracağı Doğa ve Fatih karakteriyle seyirci karşısına çıkacak. Kanalımın değerli izleyicileri, güzel oyuncu Zümrüt Gözlü oyuncumuzdan gelen en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız eğer, kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp muhteşem görüntülerden anında haberdar olabilirsiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkından aşk dolu, sevda dolu paylaşımlar sizler için. Şimdilikse bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.